Herkese merhaba arkadaşlar. Ve iki kere herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle gördüğünüz görmüş olduğunuz şöyle bu halımızı çizeceğiz. Birazcık benzeyebilir, biraz, birazcık benzemeyebilir. Biraz iyi, çok iyi. Çok tam iyi olabilir, tam o olabilir. Hazırsanız başlıyoruz. Ben çizebildiğim kadarını size göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk önce bir kağıt alalım. Hadi bakalım, kağıt zamanı. Evet arkadaşlar, kağıdımızı aldık. Şöyle kağıdımız var. İlk önce şöyle başlayalım. Ben bir halıya bakayım. Şöyle. Hmm, tamam. İlk önce şuradan kalemimizi, siyah kalemimizi alalım. Siz istediğiniz rengi alabilirsiniz. Ben şu siyahı almayı tercih ediyorum göz için. Şimdi arkadaşlar, kağıdınızın şurası böyle böyle tavşan olacak. Önce biz bir kafasını çizelim, öyle şey yapalım. Çünkü benim kafam karışacak gibi arkadaşlar. Şimdi eyvah. Tamam. Şimdi şuradan başlayalım. Kağıdınıza çok yarım santimlik bir boşluk bırakarak başlayın. Şimdi arkadaşlar, aynı anda telefonu tuttuğum için çok fazla iyi olmuyor. O yüzden şöyle çizmeyi planlıyorum. Sizin elinizde telefon olmadığı için siz daha iyi çizmeye çalışabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle gidiyor. Şurası. Size ben şöyle şuraya kadar bir yapayım. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Şöyle, bu da böyle. Kafası birazcık sorunlu olmuş gibi ama neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şuraya şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın. Şuradan bunlardan şunu şu tamam.
Şuradan şöyle nokta koyun. Nereden başlayacağınızı belirleyin. Ve şöyle benim yaptığım gibi şöyle yapın. Birazcık daha yüksekten olsun. Ben şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle oldu. Şimdi şöyle şuraya iki tane şöyle yuvarlak çizeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle ben keşke önünden geçmeseydim çünkü pembem benim açık var. Gözükür siyahlıklar. Ama neyse oralara nokta yaparız. Şimdi şuraya nokta yapalım ve boyayalım. Arkadaşlar iki tarafa da aynı şey, üç tane nokta. İki tarafa da aynı şey yapıp ben geliyorum. Ben sonrasında dört tane yapmaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi orasına şöyle bakın şöyle çizgiler yapıyoruz. Aynı şey iki tarafta da var. Evet yapalım. Bu aslında tavşan ama ay birazcık şey oldu. Ama bilmem böyle yapmışlar. İsteyen benden farklı da yapabilir. Mesela şunu yapmayabilir. Siz istediğiniz gibi yapın. Şimdi arkadaşlar şu burnunu yapmayı planlıyorum. O da burada değil mi? Yani arkadaşlar şuraya bir yuvarlak çizelim. Bunu boyayalım. Ben boyayıp hemen geliyorum. Evet, ben sadece siyah olan yerleri boyuyorum. Sonra normal böyle siz istediğiniz gibi boyarsınız. Çünkü ben boyarsam çok fazla vakit kaybederim. Ama hızlı çizersek e, hemen boyarım ve yaparız. Şimdi arkadaşlar şu şuraya tane nokta koyun yakınına. Sonra oraya kadar şuradan başlayıp oraya kadar şöyle şey yapın. Evet şöyle. Şimdi arkadaşlar gözün birazcık üstüne şöyle iki tane yuvarlak yapalım ama orası değil. Üst. Bir tane daire, çember. Şimdi bunları boyayalım. Evet arkadaşlar yaptık. Şimdi nereye yapalım? Burasının kafa gövdesini yaptık. Kulaklarını, kulaklarını. Tamam. Şimdi kulaklarını yapacağız. Ama kulak kısmı birazcık zor olabilir. Şimdi arkadaşlar kalemimi kapattım. Ben açıyorum.
Açtım arkadaşlar şimdi. Ay, çok heyecanlıyım. Kulak kısmını yapıyoruz. Şöyle yapalım. Sonra arkadaşlar, evet birazcık da kolay gibiymiş düşündüğümden. Ay çok kolaymış. Evet arkadaşlar ben beğendim ama bu pek buna benzemedi. Bu kediye daha çok benzedi. Ama neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle. Aa, orayı siyah boyayacağız ama ben şimdi boyamayacağım. Çok vakit kaybederiz. Bu da hemen şöyle yapıp kolay bu en azından. Tamam. Orayı da böyle yapıp geliyorum ben. Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar benim kalemim çok az kaldı, bitti. O yüzden kalem de o kalem de bitti. O yüzden şöyle yazdım. Şöyle oldu. Bakayım. Olacak mı? Evet oldu. Ben bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar şimdi bunu şöyle içine yapıyoruz aynı şeyi. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu böyle içine yapıp geliyorum ben. Şimdi yapalım. Arkadaşlar ve içine noktalar, noktacıklar yapıyoruz. Bunu ben boyamayacağım. Siz onu siyaha boyayın. Şimdi şöyle ben noktaları yapıp geliyorum. Tıpız. Evet arkadaşlar kalemim gerçekten bitti, bitecek. Şimdi arka şey kaldı galiba. Sadece bakalım. Benim şöyle oldu. Ama bu kediye daha çok güzel bence. Siz istediğiniz gibi hayvanları seçin. Arka planı da şöyle bir şey. Pes pembe yuvarlaklar var. Onu siz şöyle onu siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar değil. Şu anlık değil, bir dakika. Arkadaşlar ben şu an videonun sonunda ve başında bu halıyı göstereyim. Ee, videonun başında veya sonunda videoyu durdurup renklerine bakabilirsiniz. Ben şöyle göstereyim. Şu ekranı biraz küçülteyim ama küçülmüyor galiba. Şöyle mi küçülüyor? Aa çok büyüdü. Küçülteyim derken. Küçült küçült. En küçük bu kadar arkadaşlar. Ben şöyle kuş bakışı göstereyim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar gözüküyor ama şöyle.
Ben pek gösteremedim. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Resmimiz.